Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye. Ciao.
Ciao.
From Praha.
Tadı nasıl hiçbir fikrim yok. Hepinize Prag'dan merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Prag'daki sokak yemeklerini tanıtmak istiyorum. Birazcık gezdim, tozdum. İyi olanlarını gözüme kestirdim ve sizlerle paylaşmak için heyecanlıyım. Ama lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Özellikle kötü olaylardan sonra kendimi toplamak için, kendime enerji vermek için kendimi sokaklara attım. Şimdi güzel sokak yemeklerini sizlere çekip göstermek istiyorum. Aynı zamanda İngilizce bir kanalımız var. Ona da abone olursanız çok mutlu oluruz. Instagram'ımızda herhalde artık takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ama yine de aşağıya linkini bırakıyorum. Instagram'dan da bizi takip ederseniz çok mutlu olurum. Dediğim gibi Prag sokaklarındayım ve sizlere etrafı göstermek için heyecanlıyım. Gelelim ilk yere, Bageterie Boulevard. Burayı her yerde gördüm. Aslında sokak yemekleri deyince benim aklıma en azından burada en çok gördüğüm sandviç geliyor. Çok ucuz olduğunu söyleyemem ama bence sokak yemekleri arasında bu da sayılıyor. Çünkü sandviç aslında Çekya'nın bir kültürü. Dışarıda yapılanını henüz görmedim ama bu franchiserlık çok popüler. Her ne kadar dışarıda satılmasa da size yine de bunu göstermek istedim. Şimdi gelin içeride deneyelim. Açıkçası bence sandviç çok doyurucu değildi. Niyeyse ben boyutunu bayağı küçük buldum ama zaten çok az ödemiştim. altmış dokuz ödemiştim. Aslında çok büyük beklentilere de bence girmemek gerekiyor. Tad olarak hiçbir problem yoktu. Tam benim isteyeceğim, yapacağım bir sandviç türü. Ama boyutu bence çok da büyük değildi. Yine de bence Prag'a gelirseniz burayı deneyin. Her yerde gördüm. Şimdi Çekya'da çok böyle belirli bir yemek yok böyle kültür olarak. Hani Türkiye'dekiyle karşılaştırırsak böyle çok çeşit yok. Bir iki çeşit var ama sokak kültüründe benim fark ettiğim herkes böyle sandviç yiyor. Bu markayı alıp dışarıda yiyorlar. Onun dışında benim bir iki yer daha gördüğüm var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Onları yiyorlar. Sokakta böyle çok satış yapılan şu ana kadar belki kış olduğu için çok görmedim ama yine de göreceğimi düşünüyorum. Çok fazla yok ama birinci yer bence Bageteria Boulevard.
Burayı sizlere tavsiye ediyorum. Ben tadını beğendim. Zaten herkes genellikle buradan alıyor, dışarıda yiyor. Orada mekanda çok oturan olmuyor. Benim gibi <laughs> turistler oluyor genellikle. Bence bu Çekya kültüründe var olan bir şey. Bir diğer sokak yemeği ise karşıda görüyorsunuz. Bu şekilde kulübede. Ve burada tabii et satılıyor ve sıra var gördüğünüz gibi. Bu böyle sürekli kavrulan bir yemek. Zaten yanına da gidip çekeceğim ama böyle küçük küçük kulübelerde aslında bu tarz sokak yemeği yapılıyor. Bence sokakta olması çok güzel. Koku da yayılıyor. Çok güzel. yüz gramı seksen dokuz. Bu şekilde dönüyor ve adam da gelene kesiyor. Orada da tartı var bir tane, görüyorsunuz. Tartı da tartıyor. Ve o şekilde de servis yapıyor. Öyle bir alan yapmışlar ki böyle oturarak da yiyebiliyorsunuz. Böyle bankta oturuyorsunuz ya da ayakta yiyip içiyorsunuz. Çok güzel bir böyle kısım yapmışlar. Bayağı büyük bir et almış kız. Yanında da sosis var. Zaten genellikle herkes yanına bira da alıyor. Hem böyle arka kısmı da var bu parkın şu şekilde. Şu arkadaki kulübeler açılmadı. Herhalde erken diye açılmadı. Akşama doğru yakalarsam e, sizlere tabii ki çekeceğim. Bu şekilde dışarıda oturup yiyorlar. Bir diğer sokak yemeği de bu şekilde. Sanırım bu pişi gibi. Pişiye benziyor. Üstüne de bu şekilde artık istediğini seçebiliyorsunuz. Bu bayağı lezzetli gözüküyor yalnız. Üstüne peynir, ketçap, o tarz şeyler koyabiliyorsunuz. Bunun da sırası var aslında bayağı. Lezzetli gözüküyor bence. Fiyatları da bir tanesi yüz yirmi dokuz ketçaplı olanı. Bakın şöyle.
Ekmekleri gördünüz. Yani ben ona ekmek diyorum ama birazcık pişiye de benziyor. Böyle sanki çıtır çıtır bir şey. Üstüne de istediğini koyuyorsun. Sarımsak koydurabiliyorsun veya ne bileyim ketçuplu, e, cheese'li yapabiliyorsun. Tamamen sana kalmış. Bence biraz fiyatı fazlaydı. Bilmiyorum. Boyutu büyük ama sonuçta hamur işi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum. Diğer yerler açık değil. Umarım akşama doğru açılır. Birazcık bekleyeceğim. Şimdi Çekya'nın meşhur chimney cake dedikleri bir tatlıyı yiyeceğim. Çok merak ediyorum tadını. Biliyorsunuz ben hamur işi çok seviyorum. Özellikle böyle Nutella böyle çok fazla varsa çok seviyorum. Unlu mamulleri seven bir insanım. O yüzden bunun benim damak tadıma uyacağını düşünüyorum. Hiç denemedim. Sizlerle birlikte deneyeceğim. Çokça gördüm sokaklarda. Herkes bunu yiyor. Turistlerin çoğu bunu yiyor. Fiyat olarak da bence çok da pahalı değil. Ee, büyükleri pahalı içinde doldurduğun ama normal. Eğer klasik olanın tadına bakacaksınız benim gibi çok da pahalı olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta bir kez Prag'a geliyorsunuz. Şimdi hep birlikte gidelim, deneyelim. Ben de merak ediyorum tadını. Şimdi içine ben beyaz çikolata koydurdum. Tadı nasıl hiçbir fikrim yok. Çıtır mı? Bakalım. Nasıl da yiyeceğim bilmiyorum. Hmm. Bence kesinlikle denemelisiniz. Ben bir tatlı olsam kesinlikle bu tatlı olurdum. Zaten herkes bundan yiyor. Çok lezzetli. Turumuza devam edelim bence. Ben bunu yiyeyim. Şunu gördüm de aklıma şey geldi ya. Ekmek içi kebap yapılıyor ya Türkiye'de. Aynı ona benziyor bence. Bunlar da aslında çok tüketilen şeyler. Şu üstteki ekmeği de böyle kepekli ekmek ya bizim bildiğimiz, çok gördüm. Bu da muhtemelen hani Çek yemekleriyle alakalı diye düşünüyorum. Zaten ama o, o ekmeği çok gördüm. Onu biliyorum en azından. İç dizayn olarak da zaten bence bir Çek restorantı, zaten Çekçe yazıyor. Şimdi sokakların arasında başka yemek var mı diye bakıyorum. Böyle gözüme çarpan. Çok fazla bira içiliyor. Onu fark ettim bir de. Alıyorlar biralarını ve dışarıda tüketiyorlar. Önceki videomda da söylemiştim. Çok fazla evsiz var. Ne yazık ki. Bu kadar evsiz hiç görmedim bir şehirde.
Bakın burada az önce yediğim şeyin yapılışını gösteriyor. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel kokuyor. Tüm sokak kokmuş zaten. Böyle bir işaret gördüğünüzde bilin ki o tatlıdan. Chimney cake. Krusta. Burada da Prag çikolatası yazıyor. Böyle hatta bedava bir tane denenebiliyor. Şöyle bir tane alıyorum. Bedava. Müşteri çekmek için güzel strateji. Yerini de göstereyim. Hmm. Bu ikinci bir yerde çikolata yiyişim bu arada. Başka yerde de bedava yedim. <laughs>
Ciao, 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 ciao.
Ciao ciao. Çikolatası güzeldi ama. <laughs> It's just started. Hey!
Okay, tell me. Tell me now.
Okay, now.
All right, he, her, her, merhaba Türkiye.
Yes, now. Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye. Ciao.
Ciao.
From Praha. Ciao.
<laughs> Thank you. <laughs> Arkadaş Çekli Prag olduğunu söyledi. Bir yanıma geldi, utandım. Ne için çekiyorsun dedi. Ben de YouTube için selam vermek istiyorum Türkiye dedi. Ben tabii ki dedim. Gelip selam verebilirsin. Benim takipçilerim mutlu olur dedim. Şimdi artık hostele doğru yürüyorum. Bugün yolculuk uzun. Danimarka'ya geri dönüyorum. Sokak yemekleri en azından benim yolda gördüğüm kadarıyla bu kadar. Kış olduğu için mi bu kadar çok opsiyon yok yoksa bu kadar mı bilmiyorum. Ama bence yediğim, denediğim her şeyin tadı çok güzeldi. Kesinlikle öneriyorum. Bunlar bu arada Belçika çikolataları. Yolda geçerken gördüm. Bu adam ne kadar gerçekçi gözüküyor. Bu Belçika çikolataları da çok popüler benim anladığım kadarıyla. Çünkü çok yerde gördüm. Fiyatları da birazcık tuzlu ama bir sürü çeşit var. Hediye için bence çok ideal. Hostelime şu anda geldim. Evet, biraz dağınık. Şöyle bir şey yapıyorum kimse beni görmesin diye. Havlumu böyle koyuyorum. Şu anda bu odada ben tek kalıyorum çünkü kimse yok. Bu oda on ikili. Bu şekilde göstereyim.
Burası kızların olduğu oda. Bayağı aslında büyük. Tuvaleti de göstereyim. İki tane kişisel tuvaleti var. Biri şu şekilde. Diğeri de şu şekilde. Çok güzel yapmışlar. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla sizlere Prag'ı göstermek istedim ve elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz e, yolculuk sürecinde yorulmuştum gelmeden önce ve geldiğimde birkaç biliyorsunuz olaylar yaşadım. Olayları bilmiyorsanız yukarıdaki kartlardan başıma neler geldiğini öğrenebilirsiniz. Üzücü olaylar başıma geldi ama biliyorsunuz e, seyahatlerde her zaman bir şeyler oluyor, iyi ya da kötü. Benim başıma da bu gelecekmiş demek ki. E, şimdi ben hazırlanacağım. Dediğim gibi Prag'ın yemeklerinden son olarak bahsedecek olursak sandviçleri çok ilgincime gitti. Ben sandviçleri genellikle hani kapalı bir şekilde alt üst yapıyorum. E, ama burada tek ekmekle üstte yapıyorlar. Aslında Danimarka'da da buna benzer yapıyorlar ama ben Türkiye'de iki böyle iki ekmek arasında yediğim için sandviçler burada tekli olarak veriliyor. Sokak yemeklerini elimden geldiği kadarıyla gösterdim. Biliyorsunuz ki e, burada domuz eti tüketiliyor ve bizim de bence her kültüre saygı duymamız gerekiyor. E, tavsiye etmiyorum bunu yiyin, bunu yapın, deneyin ama en azından Prag'daki kültür bu şekilde. Sokak yemeklerinde bu tarz yemekler satılıyor. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tıklamayı unutmayın. Destekleriniz bize çok faydalı ve bize çok yardımcı oluyor. Teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'da buraya hemen linkini bırakıyorum. İngilizce kanalda bakmak isterseniz onu da koyuyorum buraya. Kendinize çok iyi bakın. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know.